Geç salona sen.
Ne güzelmiş eviniz.
Ya baba evi güzel olmaz mı?
Ben bizimkini hiç hatırlamıyorum. Aslı,
Canım.
siz yine abimle kavga ettiniz değil mi? Biz de o yüzden geldik buraya.
Biz buraya sizin için geldik. Sizin rahatınız için. Tamam. Ferhat'ın her zamanki hali. Sakinleşmeyi becerebilirse belki bir gün konuşuruz.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak?
Siz, abimle sen. Ben yaprak gibiyim zaten. Rüzgar nereye savursa oraya gidiyorum. Ama sen güçlüsün. Neden böylesiniz?
Belki de yetecek gücümüz kalmamıştır. Gülsüm yolun sonuna gelmişizdir.
Peki sevgi? En önemlisi o değil mi? Her şey onun gücü yetmiyor mu?
Öyle aslında. Ama işte öyle olmuyor demek ki. Bazen sevgi de yetmiyor. Olabiliyormuş demek ki yani. Neyse. Ben hastaneye gidiyorum. Gitmem lazım çünkü.
Tamam. Aslı sana bir şey danışacağım.
Ya Gülsüm gelirken yolda hastaneden telefon geldi. Gerçekten acil gitmem lazım. Ama şey olmazsa akşam konuşsak olur.
Tamam. Hı hı.
Ara benim bir şey lazım olursa.
Seminere katılacak mısın?
Bilmiyorum Dilara, sanmıyorum.
Ay önemli bir seminer. Ne yap ne et katıl bence Aslı.
Olabilir aslında. Niye olmasın? Geçen sene çok eğlenmiştim.
Ay ha şöyle ya.
Konuşuruz, tamam mı?
Tamam, ben kayıt zamanı haber vereceğim sana.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hayırdır doktor, nereye yolculuk?
İşle alakalı boş ver.
Allah Allah. Nasıl boş verecekmişim?
Bilmem. Benimle alakalı her şeyi boş verdiğin gibi bunu da boş verirsin herhalde.
Bana bak doktor. Eğer söylemek istediğin bir şey varsa söyle yani. Dök içine. Bana böyle şekil şükül yapıp durma.
Ben de tam olarak sana bunu soracaktım Ferhat. Bana söylemek istediğin bir şey mi var senin? Niye geldin buraya?
Dilsiz'i aradım yolda. Gülsüm evde değilmiş. Nerede?
Benim evde.
Neresiymiş senin evin?
Babamın evi. Götürdüm ya seni, hatırlamıyor musun? Kıza ne yapacağını, nasıl davranacağını bilmediğim için tuttum kolundan eve götürdüm.
İyi, söyle ona geri dönsün.
Yakınımda olsun ama yanımda olmasın hikayesi. Kardeşin için de geçerliymiş meğer. İyi.
Ben sıkıldım bu laflardan yalnız, biliyor musun sen?
Sıkı canı iyidir Ferhat Efendi. Kolay çıkmaz.
Kimden öğreniyor bu lafları acaba, kimden? Hayırdır sana?
Her şeyi bildiğini sanıyorsun değil mi? Ama abilik yapmayı bilmiyorsun işte.
Sen de birden abla mı oldun?
Olabilir. En azından Gülsüm'ü anlamaya çalışıyorum.
Bana bak, ikiniz de bana yalan söylediniz ha. Duydun mu beni, ikiniz de. Gülsüm bebeği sakladığını, sen de doğumu yaptırdığını.
Sen hep doğru mu söylüyorsun Ferhat? Hı? Sütten çıkma ak kaşık mısın sen? Doğrucu Davut musun?
Sen şimdi geç beni geç, konu ben değilim.
Konu tam da... Ayhan, gel, gel, gel içeri. Hayırdır, ne işin var burada? Hangi rüzgar attı seni? Hoş tahmin edebiliyorum ben ama neyse. Lütfen otur.
Yok. Bir müvekkilim vardı burada, gelmişken sana da uğrayayım dedim.
Anladım.
Nasılsın?
Fena değil.
Ferhat'la konuştunuz mu? Boşanma meselesini.
Hayır, konuşmadık.
Enteresan.
Niye?
Dün gece bana mesaj attı. Aslı'ya boşanma meselesini söyledin mi diye. Söylemedim dedim.
İyi demişsin.
Ne ikram edeyim sana?
Gerek yok, gerek yok. Zaten adliyeye gideceğim. İşlerim var. Sadece bu durum çok hoşuma gitmiyor.
Bazen hoşumuza gitmeyen şeyler yaşamak mecburiyetinde kalıyoruz Ayhan. Yapacak bir şey yok.
Ama ben Ferhat'ın senden boşanmak istediğini, yani gerçekten istediğinin bu olduğunu düşünmüyorum. Ha, arıyor gece, dava aç diyor. Sonra sana ben böyle bir işe kalkıştım demiyor. Ne bekliyor yani, eline tebligat ulaşmasını mı?
Onun ne beklediğini bilmiyorum açıkçası. Bildiğim tek bir şey var benim. O da ondan daha cesur oldu.
Hep öyledir zaten. Erkekler sevdikleri kadından kaçarlar. Ölüsünden de dirisinden de kaçarlar. Günaydın babacığım.
Günaydın. Annene mi gidiyorsun?
Her yıl olduğu gibi. Ver ellerine bir silah. Ortalığı yakıp yıksınlar, sevdikleri kadın için dünyaya kafa tutsunlar. Ama gel söyle, sevdiğini söyle, elimden tut dersin. Kaçacak delik ararlar.
Öyle. Ben yorgunum artık. Yoruldum yani.
İşte bu yüzden daha güçlü olman lazım Aslı.
Bakacağız.
Abla! Ayhan abla sen misin?
Sen nereden biliyorsun benim ismimi bakalım?
Bu seninmiş.
Ne bu? Kim verdi sana bunu? Nereye gidiyorsun? Kim verdi sana bunu? Annenin ölümünün arkasındaki gerçek hikayeyi bilmek ister misin? Tekrar başın sağ olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>